Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe kök ayrımı yapacağız. Bu menekşeleri nasıl ekmiştim? Neden bu kadar çok dallı ve çok çoğa köklüler? Nasıl böyle güzel geliştiler? Saksımız dolu dolu oldu. Onu gösteriyor olacağım. İlk etapta bu kadar dolu dolu değil tabii ki. Şöyle bir pet bardağı ben iki tane farklı menekşelerden kesip birleştirme yapıp ekmiştim. Burada da yine aynısını görüyorsunuz. Ana yapraklar alttakilere zarar verdiği için kestim. Ama gördüğünüz gibi burada da çokça yavru gelişimi var. Biraz burada geliştikten sonra saksıya almıştım ve sonuç gördüğünüz gibi karşınızda. Ama iki farklı menekşeden ekmiştim farklı bir renk elde etmek için. Sonuç nasıl olduğunu tam bilmiyorum ama çiçek açmak için tomurcuğu var üzerinde. Net daha belli değil. Koyu bir morla beyaz ikisini karıştırıp dikim yapmıştım. Minik bir tomurcuğu var ama gördüğünüz gibi burada ana kök bir tarafa doğru yatmış vaziyette. Tomurcuk beyaza benziyor. Sanki sadece beyazmış gibi. Ayrım yapacağım. Bu saksımız da aynı şekilde. Her ikisini de ayıracağım. Burada en az 3 veya 4 kök var yine. Burada da aynı. Nasıl ayıracağınızı düşünüyor iseniz sizlere güzel bir video olacak. Başlayalım. Saksımızı döküp ayıralım ve nasıl saksı ekeceğinizi merak ediyorsanız videoda bulabilirsiniz. Bu menekşeye en az zarar vererek ayırmamız gerekiyor. Şöyle bir kaşığımızın alt kısmıyla hangi kökü çıkartacaksak ilk etapta şöyle bir o tarafa doğru hareket ettiriyorum. Her köşesinden kaşığımızın arka kısmı nereye giriyorsa o yöne doğru yine bu köşeden köklere en az zararı vererek gördüğünüz gibi kendiliğinden geliyor. Saksıya tutunan kısımlar kendiliğinden çıkmış oldu. Çıkartmak da bu kadar kolay. Zarar vermeden çıkartabilirsiniz sizler de. Şöyle görüyorsunuz kökleri. Yine çok toprak değdirmeyin yapraklara. Yaprakları temizlemek zor olur menekşe çiçeğinde. Burada bile en az iki tane var. Yine ayırmaya devam ediyorum. Burada bir tane galiba. Evet. Burası tek.
Bu tek kök gördüğünüz gibi bu saksıya ancak yeterli. Saksı ancak onu besleyecek derecede. Burada yine ayrı iki kökümüz var. Zaten kendilerinden ayrılıyorlar. Diğerini de sökeceğim aynı şekilde. Bunları ayırdık. Hiçbir şekilde kök temizliği yapmıyoruz. Burayı da ayıralım. Ardından nasıl saksılara dikeceğimize geçelim. Kare saksıda deminki işlemi yapmak daha kolay. Bunda da yine evet güzel bir şekilde çıkarttım. Hiç de zor olmadı. Bunda daha zorlanacağımı düşünmüştüm. Gördüğünüz gibi çok güzel. Saksıyı büyük tercih etmeyin. Menekşe yaprağı üretirken, yapraktan dikerken veya yavrularınızı bu şekilde aldığınızda her zaman için küçük saksı. Bol aydınlık, ışık alan bir pencere önü, abartılı bir güneş olmayacak. Fazla bir sulama olmayacak. Elinizden geldiğince menekşe toprağı almaya özen gösterin. Altta hiçbir kök yok. Dökülen sade toprak gördüğünüz gibi. Menekşenin ne kadar toprak kullandığını kendiniz de gözlemlemiş oluyorsunuz. Şöyle bir kök. Bu da yine aynı türden iki renk menekşe elde etmeden oluşmuştu. Bu bir tane. Farklı yere koyalım. Karışmasın. İsimlerini ayrı yazacağım. Kahverengi saksıdan diyerekten diğeri de diğerine. Olur da açarlarsa nasıl açtıklarını da ben de merakla bekliyorum. Yine bir sonraki videolarını sizlere paylaşırım. Biraz kökü az koptu. Şöyle bir çıkarabilirsem aradan. Ama hiç önemli değil. Yine kökleri gayet sağlıklı. Kopan yaprakları da atmıyorum yine. Hemen dikiyorum. Bu da bu şekilde tek bir saksı buna yine yeterli. Şöyle ayıralım hangisinin hangisinden olduğunu ve dikime geçelim. Menekşe ekiminde saksı önemli. Büyük saksılar tercih etmeyiniz. Bakın bu önceki 3 taneyi büyütmüş olan bir saksı. Bu da şimdi yavruları alacağım saksı. Bu boyuttan çok da büyüğüne gitmeyin. Özellikle böyle küçük yavru ve yaprak üretirken arkadaşlar. Şimdi ekime geçelim. Bu toprağımız gayet güzel. Öyle abartılı bir kök kalıntıları da yoktur içerisinde. O nedenle bu toprağımızı yine kullanmaya devam edeceğim.
Yeni toprak da yanıma getirdim. Şöyle toprağımızı doldurduk. Gördüğünüz gibi buna hangini dikelim? Bu taraftan başlayalım. Bu güzeli dikelim. Alttan şu yıpranmış yaprakları kopartabilirsiniz. Saksıya alırken. Çok kendisine zarar vermeden yavaşça hani toprak doldurma yerimizi daha da genişletmiş oluyoruz. Ve şu şekil hemencecik dip kısmını toprakla dolduruyorum. Ve elimizle etrafını sıkıştıracağız. Ve kendi yapraktan bir yapraktan bolca üretmiş oluyorsunuz. Bir yaprak en az 2-3 tane yavru verebiliyor. Eksilirse toprağınız tekrar yine toprak ekleyebilirsiniz dip kısımlarına. Bu çok güzel çiçek açan bir beyaz menekşeyle morla üretmiştim ama sanki elimdeki beyaza benziyor. Ama çok güzel çiçek açar. Evet, bir tanesini ektik. Diğerini şimdi buna ana menekşemizi alalım. Yine buradaki toprağı kullanalım ilk etapta. Yetmezse yine alırız. Buna da bu menekşemizi dikeceğiz. Alt yine yapraklarını alıyorum. Bunlar zaten orada değişik bir şekilde duruyorlar. Evet, bu şekil yeterli. Menekşemizi yerleştirdik. Toprağını ekliyorum. Tümünü dikeceğim. Bakın bakalım bir iki tane saksıdan kaç tane elde etmiş olacağız. Evet, tüm menekşelerimizin ekimini yaptım ama şimdi sizlere daha farklı, elinize bir menekşe geçmişse ortadan kesmek zorundaysanız onu nasıl dikeceğinizi göstereceğim. Bir tane ekstra elimde menekşe var. Onu da yapacağım. Bunlar bu saksıdan iki tane üretmiş olduk.
Bu tomurcuğu üzerindekinden de yine 2 tane oldu. Toplamda 6 tane menekşemiz var. Şimdi sizlere bu saksıyı da bir menekşem vardı benim. Çok sağlıklı gelişmiyordu. Çünkü ben bunu bir kaybetmek üzereyken tekrardan toparlandı. Ve bunu da ayırmayı istedim. Bunlar buradan orta kısımdan birleşik. Sizin de birleşikse nasıl ayıracağınızı da sizlere göstermek için videoyu devam ettirdim. Yoksa ben bunu videoyu çekmeden ayıracaktım. Olur da sizin de elinizde böyle ortadan bitişik menekşeniz varsa ne yapacağız arkadaşlar? Bakalım. Elinize bir bıçak alacaksınız. Hemencecik şu yukarıdan hem toprağını temizleterek nereden keseceğinizi görecek ve bıçakla mecbur keseceksiniz arkadaşlar. Böyle bir ayırma işlemi yapacaksanız. Evet. Bu şekilde ayıracağız. Keseceğiz. Kestiğimiz yer burada. Buna birazcık tarçın serpeleyip o şekilde ekimini yapacağız. Deminkiler gibi ekeceğiz. Birazcık o yarasına tarçın serpeleyeceğiz. Alt köke yakın olan kısımdaki yaprakları kopartıyorum. Deminkinde de aynısını yaptım. Şöyle temizliğini yapayım, size göstereyim. Bu da bu şekilde. Umarım tarçın ekeleyip ayırmış olduğum, bıçakla kesmiş olduğum yerlere tarçın ekeleyip onları da diktim. Son size sulamasını da göstereyim ve videomuzu sonlandıralım. Sulaması ilk etapta toprak otursun diye şöyle az az üstten sulayabilirsiniz. Ben bazen üstten de suluyorum ama genelde alttan sulamaya dikkat ediyorum. Toprak otursun, hem üst kısmındaki yeni dikim yaptıklarımız şöyle tutunsun diye üstten sulama yapıyorum. Sonraki sulamalarda genelde sıklık olarak alttan sulama yapmaya özen gösterin. Alttan sulamalar şu şekil. Kabımıza alttan suyu dolduruyoruz. Alttan çekmesini bekliyoruz. Tabii ki bu saksımızın deliklerinin büyük olması gerekiyor. Şu gibi saksılar için alttan sulamak daha sağlıklı olur. Bunlar için yetersizse eğer alttan sulamak, üstten de ekstra su verin. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz, ilk defa geldiyseniz abone olup destek vermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum sizlere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyorum.